60 dakikaya hoş geldiniz. İyi akşamlar. Hiç bekletmeden hemen ilk konuğumu davet edeyim. Yücel Tonguç Erbaş, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Beraber açacağız programı. Hoş geldin.
Merhabalar Zeynep, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Şimdi yine yoğun bir gündem var. Uzun zamandır konuştuğumuz, beklediğimiz orta vadeli program. Dün açıklandı, takip ettik. Ardından bugün gelen ekonomi cephesinden gelen açıklamalar var. Hem Merkez Bankası Başkanı'ndan hem de Hazine ve Maliye Bakanı'ndan. Şimdi tüm bu açıklamalar ve orta vadeli programdan yansıyanlar çerçevesinde piyasanın bundan sonraki yönü için neler görürsün, neler barındırıyor hem açıklamalar hem program?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben yani bundan 1-2 ay önceye kadar ilk yani yeni ekonomi yönetimi başa geldikten sonra ve merkez bankaları düzeltiyor, Merkez Bankamız toplantılarını yaparken enflasyon raporundan önce olabilir ya da hemen sonrasında olabilir. Sayın Mehmet Şimşek'in mali disiplin, sıkı para politikası ve yapısal reformlar başlığı altında bir ilerleyeceğimize dair bir sözü vardı. Aslında geniş kapsamlı bir açıklamaydı ama ana başlıklar bunlardı. Ve orta vadeli program içerisinde de aslında daha önce biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın yardımcısında Sayın Yılmaz'ın açıklamalarında da ilk sayfada yer alan ve tarihsel sürecini orta vadeli programın anlatılan kısımda da aslında Temmuz ayı gibi bu başlıklar üzerinden ilerlenecek bir program çalışması yapıldığını anlıyorum. Burada tabii ki ana üç başlık da bunun haricinde, yani biz bu başlıklarla ilerlerken enflasyonun tek hane indirilmesi, büyümenin desteklenmesi ve refahın arttırılması var. Yani esas tabii ki birçok detayı var içinde ama başlıkları bunlar. Şimdi burada geldiğimiz noktada büyüme, enflasyon ve diğer ekonomik göstergelerin belli bir dengede önümüzdeki 3 yıl içinde tutturulabilmesi için de çok ciddi bir gayret gerektiğini düşünüyorum. Bu da ikincisi ve bu programın çok net bir şekilde hedeflerine ulaşabilmesi için bana kalırsa aslında bizim ilk başta yani hemen seçim sonrası konuştuğumuz Türkiye'deki güven ortamı ki Sayın Cumhurbaşkanımız da buna değindi, sağlanması, en azından ekonomik açıdan bir istikrarın geliyor olması, bunun ayak izlerinin belirlenmesi ve bunun anlatılması konusunda bir ihtiyaç var. Yani güven ortamı, evet diyebilirsiniz ki yani şu an için en azından programlarımız açıklandı ve böyle bir durum söz konusu. En azından siyasi risk geride kalmış gibi gözüküyor. Ama niye bunu önemsiyorum? Çünkü programın ana bence belirleyicisi olacak olan yurt dışındaki yatırımcıların Türkiye'ye bakış açısı ve bu noktada buraya sağlayacakları finansman. Gerek dolaylı gerek doğrudan olarak bizim bu 3 yıl içinde bu finansmana ihtiyacımız olacak. Neden? Çünkü enflasyonu tek haneye indirebilmek için evet arada işte enerji yatırımları, teknolojiye yatırım, tasarruf tedbirleri vesaire, yani bunların hepsini detaylı bir şekilde rapor içinde görebiliriz ama kur hareketinin ki raporda baktığımızda kısmen yine önümüzdeki yıllarda da yükselişine devam edecek bir kur beklentisi var. Ama bu hedeflere de ulaşabilmek için bir kere bu döviz girdisine ihtiyacımız var. İki, doğrudan yatırımlar açısından baktığımızda evet yerli sermayeyi belki ihracat noktasında tahmin ediyorum teşvik etmeye devam edeceğiz ama yatırımların artarak burada istihdam ve büyümeyi de dengeleyebileceğimiz ana unsur şu an için ihtiyacımız olan yine yabancı kaynak gibi gözüküyor. Bu gelirse 3 yıl içinde ve biz burada o güven ortamını sağlamaya devam edebilirsek ki son birkaç günkü açıklamalar hem içeride hem dışarıda en azından programa olan güveni kısmen şimdilik biraz daha temkinli olsa da gösterdiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu gelecek paranın da bütçe dengesi, kısmen cari denge, büyüme, enflasyonu dengelerken içeride de biz bunu daha adil bir şekilde dağıtarak diyelim tabiri caizse veya işte reform süreçleri, mesela sıkı para politikasını zaten uygulayacağız. Bu yapısal reform süreçlerinin de atıldığını veya bu adımların atılacağını düşünerek söylüyorum. Burada vergilendirmeden işte ücret zamlarına kadar birçok konuda bir gelir adaleti ve refah ortamı yaratılacak bir durum olsun. Dolayısıyla ben açıklanan programın kendimce ana unsurunun bu güven ortamına yabancının olabilecek ilgisi olarak bakıyorum. Piyasalara geldiğimizde de dolayısıyla şu an için kurda çok böyle hızlı bir hareketlenme gözükmüyor. Merkez Bankası'nda alabileceği aksiyon biraz daha agresif olabileceği düşünüldüğünden önümüzdeki dönemde de belki yıl sonuna kadar çok 30'dan üstüne geçmeden yani 26-30 arasında biraz daha dar bir bantta kur görebiliriz. Borsa bunu sevdiğini düşünüyorum şu an için bu dengeli bir programı ve burada bir sıkıntı görmüyor. Çünkü para girişinde geçen hafta tekrar yabancı tarafında olduğunu görüyoruz. Hatta tahvil tarafına da enteresan bir şekilde para girişi var yabancı nezdinde uzun süre sonra.
Dolayısıyla burada da 8.000 üzerinde kalıcılık bizi yeni zirvelere götürebilir. Ama faiz tarafında tahvilde bizim sıkı para politikası devam ederken aslında kademeli bir yükselişimizi de görmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla genelde piyasa sonuçlarını adım adım takip edeceği, raydan çıkılması gibi bir durumun olmamasını da uzun süre takip edecek kısa hedeflerle gerçekleşmeleri gördükçe güvenebileceği bir programa sahip. Dolayısıyla şu an için olumlu karşılanmış gibi gözüküyor piyasa nezdinde.
Peki şimdi sen de söyledin borsadaki olumlu havayı 8.000 puanın üzerinde. Hisse senedi pozisyonunu şu an nasıl tutuyorsun? Yıl sonuna kadar nasıl gidersin?
Yani oransal olarak bizim tabii ki bir portföyümüz var uzun vadeli. 9 tane hisse senedimizi biz hemen seçim sonrasında açıkladıktan sonra ikinci çeyrek bilançolar geldiğinde de bir revizyona gittik Ağustos ayı içinde. Burada aslında sektörlerde biraz yani otomotiv, bankacılık, bak hani hatırlama mesela cam sanayi gibi bakarsak oradan hatırlamaya çalışıyorum. Demir çelik gibi biraz daha aslında böyle aynı sektörlere hisselerin yoğunlaşmadığı ama farklı sektörlerde potansiyel oluşturabilecek mesela holdingler bizde çok var. Özellikle döviz pozisyonu ve yurt dışına iş yapan holdingleri ön plana çıkardık. Bunları ele aldık genel olarak. Ama ben şunu görüyorum. Mesela son zamanlarda sanayi tarafında diyebileceğimiz, mesela bugün de demir çelikte, petrokimyada, bazı yine inşaata dayalı holdinglerde son zamanda olmadığı kadar sanki bu belki de bu programın da getirdiği bir beklentiyle bir yükseliş var. Dolayısıyla yani bankacılığın bir alternatifi olarak da bu sanayi şirketleri borsanın da eskiden tanıdığı, potansiyelinin gerisinde kaldığını düşündüğümüz bizim de bazılarının portföyde de taşıdığımız bir portföyle devam ediyoruz. Ama ben yılbaşından beri söylüyorum, seçimlerden sonra, yani seçimlere kadar geçen seneki hisse oranı %50-60'lardan %25-30'lara çekilebilir ama hemen seçim sonrası %50-60 hisse senedi, %20-25 yine altın altına dayalı ürünler olabilir. Geri kalanı da ya nakitte ya da kısa vadeli bir mevduatta değerlendirerek yıl sonuna kadar gitmek lazım. Bizim portföyde de tavsiyemiz, kendi taşıdığımız portföyde de yatırımcılara da bu oranda bir portföy çeşitliliğiyle devam edilmesi yönünde ve sene sonuna kadar da bunun değişeceğini düşünmüyorum.
Peki şimdi bir yandan da yani Aslında hem dün de yine dikkat çekilen daha önceki sözlü yönlendirmelerde de enflasyon raporunda da vurgulanan unsurlardan biri TL varlıklarına, yani TL'nin cazibesinin arttırılması meselesiydi. Şimdi TL enstrümanlarını çeşitlendireceğiz demişti Hafize Gaye Erkan, Merkez Bankası Başkanı. Burada ne beklersin bu dönemde? Nasıl bir teşvik söz konusu olabilir? Tabii şimdi ilk akla gelen, daha önce de sordum, düz TL mevduatlarının gideceği nokta. Şimdi ne beklemeliyiz orada? Nereye gitmeli? Dövizden TL'ye geçmek için gereken seviye sence nedir an itibariyle?
Yani tabii şimdi orta vadeli programın aşağı yukarı kuru beklentilerine baktığımızda bu beklediğimiz enflasyon veya büyüme rakamlarına ulaşırken de aslında kurda çok enflasyonun altında kalacak bir yıl geçireceğimiz beklentisi fazla yok. Tabii ki dönem, yani belli bir dönem sonra bu değişebilir. Senin de söylediğin gibi yani TL'yi biz cazip kılma noktasında ne kadar fazla ileri gidebiliriz? Ona göre kurdan hani bir çıkış noktası olabilir mi? Bunu düşünmek lazım ama kısa vadede ben yani şöyle bir döviz riskim veya bir döviz yükümlülüğüm varsa hani bugün 27 TL'den dövizimi bozayım, TL'ye geçeyim, daha fazla getiri alırım. O güven ortamının henüz oluşmadığını düşünüyorum. Veya kurdaki bir zirve oluşması ve buradan bir dönüş sinyali de olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla en iyi senaryo içerisinde biz enflasyon bazlı bir kur yükselişini bu program içerisinde de görmeye devam ediyoruz. Fakat enflasyonla yakın, daha az riskli veya enflasyon üstü bir getiri olarak baktığımızda TL varlıklardan yani en sabit getirili, en mantıklı şu an için hala mevduat tarafı duruyor. Hani baktığımızda zaman içinde değişebilir. Borsa İstanbul hala potansiyel barındırdığını düşünüyorum. 8.000 seviyelerinde olsak bile. Çünkü bu seviyede aslında her türlü yatırımda belli bir risk oluşturabilir. Yani mevduatta da enflasyonun altında kalma riski oluşur. Ama orta vadede yani tahmin ediyorum, diyelim ki yeni yıla geldik ve kur korumalı mevduattan işte son 2 haftadaki çözülme bence çok yüksek bir oranda değil. Ama en azından vadeler geldikçe burada 3 aylık süreçte nasıl bir çözülme olacak? Bunun mevduat faizlerine yansıması ve politika faizinin yükselmesiyle birlikte nasıl olacak? Bunu tahmin ediyorum Merkez Bankası da görmek istiyor. Yeni yıla geldiğimizde şöyle bir karar alınabilir. Eğer işler yolunda gidiyorsa biz TL'ye geçişi ve kur korumadan en azından noktalandırdıktan sonra bir alternatif yatıralım diye düşünülürse o zaman daha uzun süreli elinde TL tutanın daha yüksek getiri getirebileceği, yani bir süper bono tarzı bir şey konuşmuyorum ama vadenin cazip hale getirileceği, uzun vadenin cazip hale getirileceği bir faiz skalası veya bir ürüne benzer bir denklem oluşturulabilir. Artı o zamanki şartlara göre, yani sermaye piyasasının el verdiği ve borsanın el verdiği şartlara göre şirketlere veya yatırımcılara borsa nezdinde yeni teşvikler yaratabilecek bir kapı açılabilir. Ve belli bir süre eğer bir istikrar olacaksa 2024 yılının da zor geçeceğini anlıyoruz program içindeki detaylardan. En azından kur korumalı sistemden TL'de daha iyi bir alternatif yaratabilecek bir piyasa olabilir gibi geliyor. Yani bunun haricindeki seçenekler biraz da yol gidildikçe ortaya çıkabilir. Yani şu an için aklıma gelen bu iki yöntem veya iki pazardaki farklı ürün dağılımları ya da teşvikler daha TL'yi cazip kılabilir diye düşünüyorum.
Şimdi tabii akla gelen sorulardan biri de bu öngörüler çerçevesinde, yani orta vadeli programdaki enflasyon beklentileri çerçevesinde para politikası politika faizinin nereye gideceği. Çeşitli revizyonlara giden kuruluşlar var. Moody's bunlardan biri, 35'e çıkardı. Az önce Hakan Güldağ 45'i de gördüğünü söyledi. Sen ne öngörüyorsun?
Bir kere şunu söylememiz gerekiyor. Çok kısa bir vade önce bir enflasyon raporunda %58 yıl sonu hedefi, ama hemen ardından orta vadeli programda yanlış hatırlamıyorsam %65 civarı.
Evet.
İki tane, hatta bir ay diyelim, yani Temmuz'u gördükten sonra bir Merkez Bankası kararı, bir de Ağustos enflasyonu 7 puan neredeyse bir ay içerisinde aşağı yukarı bir değişim.
Evet, yani 58, 62, 65 diye gittik.
Evet, yani demek ki benim matematiğim çok iyi değil ama 6,5'tan biraz az, değil mi?
Estağfurullah.
Yani
Benimki, <laughs> seninki benden iyidir. <laughs>
çok önemli değil. Yani şu enflasyon oranında bence 0,51 puan için yani o mantık çerçevesinde söylüyorum.
Evet, evet, evet anladım.
Yani dolayısıyla daha yüksek bir beklenti oluşmuş. O zaman biz dedik ki yani mesela en son toplantıda evet Merkez Bankası işte 750 baz puan 25'e çıkardı. Sene sonu 4 toplantıda 250'şer baz puanlık daha faiz artışı yapsa hani 35'ler hala reel faiz üretememe noktasında olsak da sadeleştirme adımları gelirken bizim için yeterli olabilir piyasa nezdinde. Ama şimdi böyle bir enflasyon, böyle bir orta vadeli program, o zaman şöyle düşünmemiz lazım. Hakan Bey'e de Üstad'a da biraz katılarak Bu aralıklar acaba 500'er baz puanlık bir şeye doğru götürebilir mi bizi faiz artışına? Eğer Merkez Bankası sadeleştirme tarafındaki hızının yeterli olduğunu düşünürse en azından ilk toplantıda bunu yapabilir. Sonrakilerde de hani biraz daha klasik olacak ama verilere göre sadeleştirme adımlarının karşılığında aldığımız sonuçlara göre devam edeceğiz tarzı bir yorumla gider. Bence 58'e 35'lik bir beklenti varsa piyasada, yani enflasyon beklentisine karşı 65'e karşı da 45 sene sonra için çok enteresan bir yol sapması olmaz. Bence yapması gerekiyor. Yani artık madem bu yola girdik, zaten çok önden yüklemeli, hani agresif bir anda 40'a çekip oradan 60'a 70'e götürüp hani enflasyon üstünde bir reel getiri sağlayayım diye bir gayret içinde olmayan bir Merkez Bankası var. O zaman temposunu biraz arttırarak sadeleştirme adımlarının temposunu da, ki madem kur korumalıyı da bu anlamda bir adım olarak görüyor, o tempoyu da arttırarak yıl sonuna biraz da hızlanması gerekiyor. Çünkü artık elinde bir yol haritası var ve anladığım kadarıyla da ya da artık piyasanın inandığı kadarıyla da Merkez Bankası'nın ve Sayın Mehmet Şimşek'in adımlarında bir soru işareti yok. Olabilir mi, yapabilir mi, atılabilir mi bu adım gibi bir soru işaretinin giderek azaldığını ve bu da güven ortamı için veya piyasa istikrarı için diyelim çok da sağlıklı bir duruma doğru gidiyor. Henüz olmasak da o açıdan mesela biz herhalde anketlerde 30'a Merkez Bankası'nın politika faizini çıkaracağı yönde bir beklentiyle devam edeceğiz gibi duruyor şimdilik.
Son olarak sana küreselle ilgili de bir soru sormak, bir orayı da hızlıca toparlamak istiyorum müsaadenle. Şimdi şöyle bir bakıyorum, yani dün gelen Amerika'daki ISM imalat fiyatları endeksi verisinden sonra ki enflasyon açısından çok bakılan bir veri, bir yine buralarda bir endişe oluştuğunu görüyoruz. Bir burada yine Atlanta'nın GDP Nowcast verisi de 5,5-6'lara işaret ediyor. Bir bu enflasyon riskiyle ilgili görüşünü merak ediyorum Amerika tarafında. Bir de şimdi baktığımızda Yuan 16 senenin en düşüğünde, Japon yeni 10 ayın en düşük seviyelerinde ama dolar endeksi 6 ayın zirvesinde. Ona bir de dolar gücünü korumaya devam eder mi? Gidişat sana ne gösteriyor diye eklemek istiyorum.
Şöyle söyleyeyim, şimdi geçen haftaki verilerde Amerika'nın istihdam noktasında, büyüme noktasında biraz zayıf kaldığı ve bu da Fed'in elini kısmen hani biraz daha faizi bu seviyelerde bırakma noktasında güçsüz bırakacağı ve faiz artışlarının da ekonomideki yavaşlama kaynaklı devam etmeyeceği gibi bir algı vardı. Ama bu hafta gelen verilerde kısmen enflasyon tarafında kalıcılığında yüksek olabileceği bir, yani karşı karşıya gelen iki ekonomik veri durumu söz konusu iki farklı haftada. Dolayısıyla evet, ekonomi yavaşlıyor ama enflasyon da kısmen yüksek kalacak gibi. O zaman Fed'in acaba bunlardan hangisini, çünkü resesyon beklemiyoruz ama verilere göre hareket edeceğiz başlığında bu istihdam ve büyümeyi bir nebze en azından bir tur daha es geçerek diyelim. Çünkü o kadar güçlü gelmezse eğer veriler toplantıya kadar faizde arttırabileceği, arttırmasa bile faizin belli bir süre daha bu seviyelerde beklentiden daha uzun kalacağı ve enflasyonun da daha inatçı olacağı yönünde bir algı oldu. Dolayısıyla Amerikan 10 yıllıkları biz 4.30'larda, %4.30, işte dolar endeksi çok beklenmese de kısmen piyasa tarafında biraz daha sürprizle 105 seviyelerine yakın, daha yukarıda, daha değerli görmeye devam ediyoruz. Bu arada tabii dolar endeksi içindeki karşı para birimlerinden de özellikle Avrupa gibi, işte İngiltere gibi gelen verilerinde bu endeksi tabii biraz da aşağı çekmek anlamında güçlü ve en azından bu bölgenin de para birimlerini destekleyecek şekilde gelmemiz, uzak doğudaki piyasaları da buna dahil edebiliriz. Böyle bir ortam yarattı. Aslında yurt dışı hisse senetleri piyasasında bir satış dalgası var. Yani biraz toparlama eğilimi olsa da son 3 gündür. Bütün bunların nedeni de Eylül'ün 21'indeydi yine yanılmıyorsam. Dolayısıyla Fed öncesinde ki ECB'nin 14'ünde bir şey var, soru işareti var. Yani Amerika'da tam böyle işler iyi giderken enflasyon ve ekonomik aktivite istendiği gibi ve faiz arttırımları işe yarıyor derken acaba mı sorusu ortaya çıktı. Bu nedenle de biraz risk algısında bozulma var. Bunu da tahvilde, işte dolar endeksinde veya borsalarda net bir şekilde görebiliyoruz son dönem. Gelecek veriler o açıdan 21'ine kadar önemli olmaya devam edecek. Her iki kanatta da, yani büyüme, istihdam ve özellikle karşı tarafta enflasyonda. Dolayısıyla belki 21'inde de toplantıda da sürpriz bir sonuç, bir faiz artışı daha gelebilir. Ona da piyasa biraz hazırlıklı olmak istiyor.
Doların gidişatını nasıl görüyorsun?
Genel küresel olarak mı?
Evet, yani dolar endeksinin 6 ayın zirvesinde olması ne söylüyor? Gidişata dair ne işaret veriyor? Yani böyle mi gitmesini beklersin endeksin?
Ben açıkçası yani yaz aylarında bu şekilde olmasının tam tersini bekliyordum. Daha zayıf bir dolar olmasını bekliyordum ama burada çok veriler ön plana çıkıyor. Yani 103.50 civarları galiba, yani endeks bazlı baktığımızda 200 günlük ortalaması ve burayı geçtikten sonra da bir daha geri gelmedi. Yani petrolde de benzer bir durum görüyoruz farklı nedenlerle, dolar endeksinde de ve özellikle tahvil faizlerinde de. O açıdan Her gelen veride risk algısı bozulması, yani biraz şimdi hem ekonomik aktivitenin kötü gitmesi hem enflasyonun yüksek kalacak beklentisi iki taraftan da iyi bize veri akışı gelmesi gerektiğini gösteriyor. Bu olmadığı sürece herhalde biraz daha yüksek kalmaya devam eden bir dolar olabilir. En azından Ekim ortasına kadar yani toplantı ve sonrasındaki bir 10 günü düşünürsek olabilir. Ondan sonra da hem bu arada hem ondan sonra gelen verilerin tabii ki bize net göstereceği sonuçlara bakacağız.
Yücel Tonguç Erbaş, çok çok teşekkürler katıldığın, bana eşlik ettiğin için.